Selam Osmaniye'nin öz bağrında yatanlar. Selam geleceğimize ışık tutanlar. Selam Kazım Karabekir Mahallesi'ni güzel tasarlayan.
Hoş geldiniz. Adım Adım Osmaniye programı yapımcıları ve O R T Televizyonu teşekkür ediyorum. Makamımızda bize şeref verdiler.
Siz hiç merak etmeyin, ben sizin yerinize tadacağım.
Ee, sıcak sıcak hem bölünür hem de yoğurda akar. Donup da servis yaparsak daha iyi olur.
Yoğurtlu kömbenin iki şekilde servisi var. Eğer eşinizin kalbini kazanmak istiyorsanız böyle süsleyebilirsiniz. Veyahut da sevmediğiniz bir misafir geliyorsa diyeceğim ama kesinlikle bu da çok güzel bir servis. Böyle de ikram edebilirsiniz. Biz tadına bakacağız. Gerçekten çok merak ediyorum çünkü hayatımda hiç tadına bakmadım. Bütün damaklarımda hissetmeden bırakmayacağım. Hmm, gayet güzel. Tavsiye ederim. Oo maşallah, biz evde kaldık deyinsenize.
<laughs> Aynen öyle.
Güneşi beklerim. Ben de bu dünyaya geldim geleli, kendi kabuğumu kıramadım ki. Düşündüm kendimi bildim bileli, erbabını bulup soramadım ki. Kolayı ararken ben zoru buldum. Acıları içtim hep yudum yudum. Eller mi uyanık, ben mi uyudum? Kumpaslara karşı duramadım ki.
Yaşamdan özel karelerle devam ediyoruz. Şimdi yanımızda minik yürekler var. Yine onlara soracağız. Senin adın nedir?
Adı İbrahim Bayram.
Kaça gidiyorsun?
Bir F sınıfına gidiyorum.
Öğretmenin adı?
Ayşe.
Ayşe. Peki sen?
Ee, ben anaokuluna gidiyorum. Ana, anaokul Ayşe Hanım aldırdılar. Evde, evde ben dersimi yapıyorum.
Annem burada mı?
Evet.
Peki annesi ne dedi?
Anaokuluna gidiyorum dedi. Evde derslerimi yapıyorum ben dedi.
Hakka tapan milletimin istiklal.
Çok teşekkür ederiz. Bizim sana küçücük bir hediyemiz olacak. Bu hediyeyi almak için de O R T'ye gelip bir kahvemizi içmen lazım ama, tamam mı? Sana e, çok güzel bir havuz hediye edeceğiz. İçine suyu dolduracaksın. Annenler şişirecekler havuzu. Daha sonra hamam keyfi yapacaksınız kardeşlerinle.
Teşekkür ederim.
Mahallede gezmeye devam ediyoruz. Çok renkli insanlar, renkli yüzler var. Bunun yanı sıra da mahallenin her yerinden tarih fışkırıyor. Merhabalar.
Bir dırdırını avradın elinde kalmışım. Dır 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 vır vır vır. Cereyan kesilirse o zaman dırdırı biter.
Allah'tan başka ne istesem bilmiyorum. En çok sevdiğim yemeği yapmışlar. Tolga. Tolga'dan bahsediyorum. Gösterelim Tolga'mızı. Şöyle.
Bakın bakın tabaklara koyun.
Sıcacık valla.
Bu alemde bir rüyayım, sıra doğru yürüyorum.
Helal eyle, helal eyle, anama hakkın helal eyle.
İzzettin Bey'le mahallemizi gezmeye devam ediyoruz. Yalnız yan taraftaki evden nefis kokular geliyor. Bakalım ne yapıyorlar? Bakalım mı?
Bakalım. <laughs>
Tirçik yapıyor.
Tırşık.
Yapıyor. Şimdi ısırmaz.
Tamam, önce siz tadın o zaman. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Gayet sağlıklı görünüyor, o zaman ben de tadabilirim.
Muhtarımız çok iyi, Allah razı olsun. Memnunuz.
Şenlikler yapıyormuş, duyduk biz.
Evet, yapıyor.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var.
Size adet mi, size adet midir böyle misafire git iki tane ekmek al da gel demek?
Aşağı yukarı öyledir.
E, e nasıl alacağız? Ekmekleri nereden bulacağız?
Şurada bir duman çıkıyor, oraya bir bakalım.
Hadi bakalım ne varmış?
Çayır çimen geze geze.
Şu da taştan kolay.
Kolay. Hı hı.
Cennet Hanım, burada bir kişi pişirmiyor, iki kişi pişiriyor.
Evet, iki kişiyle oluyor. Daha kalabalık bir şekilde oluyor. Bunun özelliği daha uzun süreli olması, dayanması, üç dört ay gitmesi.
Ekmeğin mi?
Evet, daha uzun, uzun süreli kalıyor. Evet.
Yani ben şimdi bunu aldım, paketledim, eve götürdüm. Dört ay sonra yiyebilirim.
Yiyebilirsiniz sürekli, yani kullanın.
Ama lezzeti daha başka oluyor. Günlük taze olarak hani fırından çıkmış ekmek gibi yiyebilirsiniz.
Teyzem, teyzem. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Yaptığın bazlamadan verecek misin bize?
Vereceğim ya. Ha, sizi güç yapayım.
Tamam Uygar Bey, ee, görüyorsunuz. Lütfen alalım biz iki tane.
Çok alın, her vakit yapar.
Şimdi bizi e, kahve içmek için davet etmişlerdi. Neresi diyeceksiniz? Mahallemizdeki Halk Eğitim Merkezi'nin e, açmış olduğu bir kurs var. Oranın müdüresi Zeynep Hocam bizleri bekliyor. Hep beraber o tarafa doğru gitmek istiyoruz.
Şu el işinin güzelliğine bakın, muhteşem.
Bunları tek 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 işliyor musunuz?
Evet, el emeğimiz, göz nurumuz hocamızın sayesinde.
Peki yan tarafımızda da aa bak bak kim var burada, Uygar Bey. Görüyorsunuz değil mi? Kaç yaşında başlıyorlar? Siz nişanlı mısınız yoksa?
Hayır.
Kaç yaşındasınız?
on yedi.
Yaşındasınız. Peki siz ne yapıyorsunuz?
Havlu yapıyorum.
Çeyize mi?
O da benim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu nedir?
Bu da Şiment ablam. Kızıma yapıyorum ben de.
Komşularımız bir bakak dedik, ziyaret edek dedik. Geldik.
Çok iyi yapmışsınız.
Rahat şekilde çalışıyoruz. Öğrencilerimden, mahalleden çok memnunum. Yapıyoruz.
Ben Zeliha Emir. Yani çok teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı. Bu arada halk eğitime de teşekkür ediyorum. Hocamıza da, hocamızın ve sizin sayenizde yani böyle.
Bayağı çeşitli şeyler yapıyorsunuz. Peki bunu bunu nasıl yapıyorsunuz? Çok ilginç.
Onları transfer şekilde transfer. Tutkal kullanarak. Eskitme yapıyoruz önce. Ondan sonra transfer resmi yani o şekilde. Şu da zaten fırçalarla yapılıyor sandık.
Peki bunu almak istesek ne kadar?
Şu an maliyet otuz beş falan.
Bu güzel kızımız da kim?
Bu da.
Ben Eda.
Bekar mısınız?
Nişanlıyım.
Oo, kaçırmışız ya.
Bu da Emre'miz her gün annesiyle geliyor ya mecburen, o da artık hani siz soru soruyorsunuz hemen diyor mesela boncuk diyor şu diye, artık o da öğrendi yani, annesi kadar yetenekli oldu.
Oo, İzzettin Bey hoş geldiniz. E siz de mi geldiniz, buyurun bakalım deyip sofralarını aldılar bizi. Ne yaptı ki bu kadar çok sevildi? Çok merak edil- edilen bir soru. Biz sizin adınıza soruyoruz. Neler yaptınız, ne gibi hizmetlerde bulundunuz da bu kadar çok seviliyorsunuz?
Her sene halk şenliği yaptık. Ozanlarımızla, şairlerimizle, kompozisyon, şiir, hikaye yarışmaları düzenledik okullarımızda, öğrencilerimizle beraber. Semazenli ve böyle ilahilerle vesaire gibi tiyatro ekipleriyle beraber kutlamalar yaptık. Eskiyi Karacaoğlan, yeniyi biz diyelim. Bu halay çekilir be, çekilir Osmaniye'm. Bu kutunun içerisinde mahallemizde okula giden öğrenciler içerisinde ola ki imkanlar yetersiz olanlar varsa bunları gerek hocalarımızdan gerekse
Arş-ı alaya kadar yetti mahallenin narası. İşte mutluluğun tam da sırası, doğru adrestesiniz. Kazım Karabekir burası. Mahalle sakinleri çok güzel ağırladılar bugün bizleri. Siz ne dersiniz Uygar Bey? Güzel miydi? Kesinlikle çok güzeldi. Hayattan isteklerinizi tatmin etmeye yetecek kadar kazanç diliyorum. Haftaya bakalım hangi mahallede olacağız? Keşfe katılmak için bizi takip edin.